Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde ikamet eden Meliha Sarıçiçek, depremlerin ardından torunu Mehmet Emin'le birlikte bulunduğu apartmandan çıktı.
Oldu tamam. Tamam. Tamam teyzem, Allah'ın izniyle.
Bir süre torunuyla birlikte dışarıda kalan Sarıçiçek, güvende olabileceği düşüncesiyle Battalgazi Mahallesi'ndeki diğer bir eve gitti. Yaşlı kadın ve torunu bu kez Elbistan merkezli 7.6 büyüklüğündeki ikinci depreme bu apartmanda yakalandı.
Çocuk yattı, baba, annenle ben yatayım dedi. Ben de dedim ki o zaman da ben de bir yemek koyayım dedim. O anda deprem oldu. Altında kaldım 24 saat.
Bina yıkılınca enkaz altında kalan Mehmet Emin hayatını kaybetti. Meliha Sarıçiçek ise depremin 24. saatinde Düzce İtfaiyesi ekipleri tarafından kurtarıldı.
Ne oldu ama. Hiçbir şey hissetmedim. Allah'a yalvardım karanlıkta. Hiçbir bulaşık makinesinin bir yerindeydim. Şöyle kırılmıştı. Rabbime yalvardım. Ağladım. Bir şey diyemedim. Oğlanı çağırdım. Mehmet, Mehmet, Mehmet diye.
Yaşlı kadın Kahramanmaraş'taki tedavisinin ardından hastaneye sevk edildi.
Allah bin kere razı olsun devletimizden de, milletimizden de.
Yaşadığı korku dolu anları aktaran Sarıçiçek, torunu için çok üzgün olduğunu söyledi.
Devletimiz nasıl bakıyor sağlıkçıları, doktorları. Torunumu kaybettim. O çok bana ağır geliyor. Başka akrabamı gene kaybettik. Hem kendi hem çocuğu. Hiçbir şeyim kalmadı yavrum. Rabbime hamdü senalar olsun. Sadece canım inşallah iyi olursa. Allah'ıma hamdü senalar olsun.